Fabrika bulmanın en kolay yoluna hepiniz hoş geldiniz. Bu kiralık fabrikamız Bursa ili Nilüfer ilçesi ve Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'nin içinde yer almaktadır. Fabrikamız kottan dolayı iki katlıdır. Alttaki firmanın giriş çıkışı alt yoldandır. Bizim boş olan bölümümüzün giriş çıkış kısmı üst taraftandır. Bu fabrikamıza iki adet giriş çıkış mevcuttur. Sol tarafında tır giriş çıkış rampası vardır. Tır geri geri yanaşabiliyor ve yükleme indirme yapılabiliyor. Sağ tarafında ise bir adet kamyon ve kamyonet için giriş çıkış mevcuttur. Fabrikamızın detaylarına inecek olur isek üretim alanı net 1650 metrekaredir. Yüksekliğimiz tam 9 metredir. Fabrikada metrekare taşıma kapasitesi tam 1 tondur. Enerji gücümüz 400 kW'dır. Artı 200 metrekare idari ve sosyal alanımız bulunmaktadır. Toplam kapalı alanımız 1850 metrekaredir. Siz sevgili sanayiciler ve değerli meslektaşlarım bilgisini sunuyorum. Unutmayın, aradığınız fabrika her zaman bende.